Ben hemen geliyorum. iki dakikaya geliyorum ben.
Ya abi kaldım burada. Bak iki dakikaya da geliyorum dedi gitti burada. Bu burayı sıkıştırdı beni. Can gelsene.
Nasıl?
<laughs> Kaldı burada.
Bildiğin sıkıştı, çıkamıyorum buradan bak.
İyi de siz, siz niye gittiniz ki onunla beraber?
Ha, ha.
Salsaydınız sağa sola bir yere onu.
Bak
Abi sana rank
<laughs>
zıplayamıyorum.
katacağız.
Zıplama tuşu da olmuyor.
E çıkamaz ki buradan. Ben geçmeden çıkamaz.
Dört numara.
Ha.
Bak buradasın.
<laughs>
Kafan hareket ediyor. Görüyorum seni. Çık önümden.
Patlat, patlat, patlat usta.
<laughs> Tipe bak.
Patlat, patlatsana.
Ay ben ölüyorum. Dur. Kit basayım.
Bir de
Dört numara.
E, geldim geldim.
Bak ha şey yoldan çekilir misin acaba?
Şey, e, ben soracaklarımı sorayım öyle bırakayım istiyorsan.
Geçsem.
Nerelisiniz?
Can, Can şunu bir,
Sakaryalıyım kardeşim.
Aa, Sakarya.
Can şunu
Oldu mu?
İyi, güzel güzel.
bir patlat.
Ha çıktım çıktım çıktım.
Sakarya güzel. Ayar satayım ya.
<laughs> Hadi gidelim.
Ulan var ya, kızı tam sıkıştırmıştım. Biraz sohbet muhabbet edecektim. Ailemize hoş geldin kardeşim.